Herkese Ankara'dan selamlar. Sizlerle birlikte bugün peynir dolgulu, kilosu çok pahalıya satılan e, peynir dolgulu biber turşusu yapacağız. Gördüğünüz gibi bunun için kiraz biber ve jelibon biber kullandım. Kiraz biberlerin ve jelibon biberlerin içerisini dolmalık biberin çekirdeklerini çıkardığınız gibi çıkarın. Bu şekilde e, çıkardıktan sonra da yıkıyorum ki fazla çekirdeğe gitsin. Uygun bir tencereye bir çay fincanı sirke, bir buçuk su bardağı su, bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Su kaynadıktan sonra da çekirdeklerini ayıklamış olduğum biberleri suyun içerisine atıp beş dakika kadar haşlıyorum. Biberler haşlanırken iç dolgusu için bir kase lor peynir, bir kalıp da beyaz peyniri uygun bir kaseye alıyorum. Üzerine iki üç dal doğramış olduğum maydanoz ve iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip karıştırıyorum. Haşlanan biberleri suyun içerisinden süzgeç ile çıkarıp soğuması için kenara alıyorum. İçlerindeki fazla suyu akıtması için süzgece ters çevirip içlerinin kurumasını sağlıyorum. Soğuyan ve içlerindeki fazla suyu atan biberlerin içerisini sıkı sıkı peynir ile dolduruyorum. Bu işlemi tamamı bitinceye kadar yapıyorum. Biberler acı olacağı için eldiven kullanmanızı öneririm. Bu şekilde tamamını peynirden doldurduktan sonra peçeteyle dış kısmındaki fazlalıkları alıyorum ve bir kavanoza yerleştiriyorum. üç yüz milimlik kavanoz kullandım. Bu şekilde biberlerimizi kavanozumuza yerleştirelim. Üzerine dört beş diş sarımsak, bir çay kaşığı kekik, eğer taze kekik bulabilirseniz taze kekik ilave etmenizi öneririm. Ve üzerine de bir iki tane daha biber ekleyip bu şekilde sıkı sıkı kavanozu dolduruyorum. Bir dolu çay kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum ve üzerine ayçiçek yağı ve zeytinyağı karışımı e, sıvı yağ ile e, dolduruyorum. Sadece zeytinyağı kullanırsanız dolapta muhafaza edeceğiniz için donabilir. Üzerine de bir yemek kaşığı e, üzüm sirkesi ilave ediyorum. Her ikisini de doldurdum. Bu şekilde kapaklarını da kapatıyorum. Kullanılmamış kapak kullanırsanız daha sağlıklı olacaktır.
Bu şekilde buzdolabında muhafaza edelim çünkü içerisinde peynir var. Ve kışın kahvaltıda isterseniz yemeklerin yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.